Yani ben dahil diyorum çünkü kusura bakmazsanız bu konuda tevazu gösteremeyeceğim. bin dokuz yüz seksen altı yılında başladım ben e, bankalar arasındaki işlemlerde. Ben işe başladığımda hazine diye bir bölüm yoktu. Ankes diye bir bölüm vardı. T L e, giriş gelişlerini şey yapardı. Bir de esham ve tahvilat bölümü vardı. Yani biraz eskiyim, yaşım biraz ortaya çıkıyor ama o günden bugüne biriktirdiklerimi yazdım. Ve o günden bugüne de hakikaten finansal piyasaları izlemeye devam ediyorum. E, bayağı bir geliştik. İyiyiz. İyi olmasına iyiyiz de Sadi Hocam'a itiraz ettiğim nokta da orası. Bugün e, hisse senetlerinde biz vadeli kontratlarımız var, opsiyonlarımız var, var olmasına var da ben e, iki bin altı yılından bu yana piyasalarda alım satım yapmaya bıraktım. Ama sadece öğrenmek için birer ikişer lotla bazı enstrümanlarda vadesine kadar bekliyorum, takası nasıl yapılıyor gidiyorum, öğrenmek için işlem yapıyorum. Bir gün oturdum, canım sıkıldı. Hisse vadeli ve opsiyon piyasasının birer lotlarla o günkü işlem hacminin yüzde yirmi beşini yaptım. Tek başıma. Düşün, birer lotlarla. Bu çok basit. Yani bahsettiğim rakam dört beş bin liradır. Bütün işlem hacmi, işlem hacmi. Şimdi böyle bir ortamda derinlik yok. Buna katılırım. Sadece hocam orada katılırım.
Zaten bunu söylemeye çalışıyorum.
Ha, katılırım.
Evet.
Nedenine geliyorum oradan. İki tane sebep var. Enstrüman konusunda iyiyiz. Çok da cesur şirketlerimiz var, aracı kurumlarımız var. Bu özellikle forex piyasasıyla birlikte bu e, enstrüman kısmı bayağı gelişmedi. Gelişmesine de bilen yok. Şaşırtmayın, şaşırmayın. Aracı kurumların içinde bile bunları bilenlerin sayısı şu anda az değil ki biz bunları önce şirketlere anlatacağız, sonra bireylere anlatacağız. Hem önce derinlik gelecek veya ilgi gelecek, sonra derinlik gelecek, sonra bunlar birer enstrüman haline gelecek ki biraz yolumuz uzun. Uzun olmasına uzun da bir yola çıkmazsak hiçbir zaman bir yere varamayacağız. Onun için bu finansal okuryazarlık kısmı evet bütçeden, evet tasarruftan, bireyden başlamakla birlikte özellikle yine Sadi Hocam'dan burada hemen bir topu alayım da ben, risk meselesi hakikaten yönetilebilir bir şeydir. Yani yönetilemez bir şey değildir. Sadece siz ne kadar risk almak istediğinizi, nereye kadar para kaybedebileceğinizi bilin. Hangi enstrümanları istiyorsanız belki ben veya bir takım uzman insanlar size bunları sağlayabilecek durumdalar. Yeter ki siz bu mantıkta olun ama bunun olması için de bilmeniz gerekiyor. Bu bilincin artması için de bu tip çalışmalar yapılıyor. Ben de kendi adıma böyle bir çalışma yapıldığında ilk başta vaktim yok, o bu falan dedim, Murat Bey bayağı bir uğraştı hatta bu işte de. Ben dedim ki sonra ben zaten böyle bir şey yazmak istiyorum da. Bir de biriktirdim hakikaten seksen altı, yani baktığımızda yaklaşık otuz yıla mı denk geliyor yakında, yani seneye otuz yıl olacakmış. Bayağı bir şey birikti. Kolay okunabilir. Nasıl?
Yaşlanmış herhalde.
Sorma, yaşım çıkıyor ortaya yavaş yavaş ya.
Neyse, televizyondayken anlaşmam vardı. Arka taraftan çekmeyin diyorum cimciklerle. İyice ortaya çıkıyor. Ya bu biriktirdiklerim bir kısmını paylaşayım ve de bunu kolay okunabilir halde yazayım ki dedim. Biraz hikayevari, biraz da yaşadıklarımdan yola çıkarak ama insanlara da bir şeyler kalsın ve bu konuda hani hem benden bir şeyler kalsın hem de bu konudaki çabalara ben de bir katkım olsun, çorbada benim de bir tuzum olsun istedim. Ben kendi adıma yazdım olabildiğince, anlatabildiklerimi, dilimin döndüğünce, bazen ben bile enstrümanları anlatmakta zorluk çekiyorum ki bu kötü bir haber. Ee, orada sanıyorum Einstein'ın lafı, ee, eğer bir konuyu ilkokul öğrencisine anlatamıyorsanız o konuyu bilmiyorsunuz demektir. Evet, ben bile bazı şeyleri, ben derken ben en iyisi değil piyasanın, yanlış anlaşılmasın da sadece bayağı bir emek sarf ettim bu işte. Ee, ben bile anlatmakta zorluk çekiyorsam bu demek ki daha kat edeceğimiz çok yol vardır. Bu da o yolun birkaç kilometre taşından bir tanesi olur diye umuyorum. Teşekkür ediyorum.